Vajinismus egzersizleri nelerdir? En çok merak edilen konulardan bir tanesi de bu. Hatta vajinismus egzersizlerini evde yaparak düzelir miyim diye çok fazla soru geliyor. Keşke böyle bir şey olsa. Biz de bunları videoya çekip koysak ve bunları yaparak düzelse hastalar. Keşke böyle bir şey olsa ama imkansız. Vajinismusta evet tabii ki biz bazı egzersizler öğretiyoruz. Öncelikle tabii ki nefes egzersizleri öğretiyoruz. Çünkü nefes terapisi dediğimiz bir terapi yöntemi var. Bu terapi insanı çok daha huzurlu ve sakinleştiren bir terapi yöntemi. Dolayısıyla bunu kullanıyoruz. Aslında bunu da öğretiyoruz ve hayatının pek çok aşamasında bunu kullanabiliyor hasta. İkincisi Kegel egzersizleri de aslında tüm kadınların da bildiği bir egzersiz. Kegel egzersizleri bir kadın için aslında erkek için de önemli. Çünkü aynı bir spor gibi düşünün. Pelvik taban kaslarını nasıl egzersiz yapıp da kuvvetlendirirsek ilerideki doğumlara bağlı, yaşa bağlı sarkmaların önüne geçebiliriz. İdrar kaçırmalarının önüne geçebiliriz. Yani orası sağlam olur. İkincisi tabii ki orayı Kegel egzersizleriyle bilinçaltının kontrolünde olan o kasılmaları bilincin eline almayı sağlayabiliriz. Yani kendi kontrolümüzde kasar, kendi kontrolümüzde gevşetebiliriz. En önemli kazancımız bu olur ve bunu Kegel egzersizlerini nefes egzersizleriyle beraber yaptığımızda çok daha sağlıklı ve de kontrol altına alınabilir kasılmalar olabiliyor. Bu yüzden biz de tedavimize nefes egzersizleri ve Kegel'le öğreterek başlıyoruz.